Merhaba herkese. Ben doktor öğretim üyesi Harun Olcay Sonkurt. Burada doktor öğretim üyesi olarak yaklaşık bir buçuk aydır e, çalışmaktayım. Bağımlılık ve acil e, psikiyatri ile ilgilenmekteyim.
İlk sorum, bağımlılıkla ilgili doğru ve yanlış bilinenler nelerdir?
Bağımlılık çok geniş bir kavram şimdi. Hani her bir maddenin bağımlılığı birbirinden çok farklıdır. Sigara bağımlılığı birbirinden, kokain, metamfetamin, işte esrar, hepsi birbirinden ayrı e, farklılıkları olan bir şey. Dolayısıyla tek bir kategoriye sokmak zor olmakla birlikte çok genelleme yapacak olursak diyebilirim ki hani genelde pek çok kişinin özellikle bazı sigara dışındaki uyuşturucu maddelere karşı bir kere denemeden bir şey olmaz gibi bir düşüncesinin olduğunu görüyoruz. Bu özellikle bazı maddeler için gerçekten çok yanlış olabilen bir düşünce. Çünkü bağımlılık biraz kişinin iradesiyle den ziyade bağımlılık bozuklukları daha çok beyindeki bazı biyolojik süreçlerle çok alakalı bir şey. Dolayısıyla bir beyin hastalığı olarak kabul ediliyor aslında güncel e, sınıflamalarda ve özellikle opioid türevi dediğimiz işte morfin, eroin gibi bazı maddelerin tek bir kullanımda bile çok ciddi bağımlılık yapabildiğini görüyoruz. Bu en sık bilinen, doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi bana kalırsa. Bunun dışında bir hani sigarayı bırakma açısından hani bugün konuşacağız sanırım biraz. E, sigarayı bırakmanın işte tedavisiz, ilaçsız, hiçbir şeysiz mümkün olmadığına dair insanların bazı inanışları olabiliyor aslında. Bunun da bazı yöntemleri var. Tabii ki ideali ilaçlarla birlikte bir takım e, psikoterapi e, yöntemlerinin uygulanmasıdır. E, sigara ile ilgili bu şekilde söyleyebilirim.
İkinci soruma geçiyorum. Sigara bağımlılığının belirtileri nelerdir ve bir kişinin bağımlı olup olmadığını biz anlayabilir miyiz?
Evet. Burada aslında e, bizim kullandığımız bir tane ölçek var. Bunu aslında sizler de internetten bakabilirsiniz.
Hı hı.
Fagerström diye geçiyor. E, Fagerström e, bu tütün e, kullanımı, e, bağımlılık konusunda bir e, tarama testi diyebilirim. Buradaki belli bir puanın üstünde e, kişi kendini e, o puanda görüyorsa e, bu sigaraya bağımlılık için güçlü bir e, yordayıcı demek. Bizim için bağımlılıklarda temel aslında en önemli iki tane madde var. Bir tanesi tolerans, bir tane de çekilme belirtisi. Tolerans dediğimiz şey şu. Yani bugün mesela beş tane sigara içiyorsunuz günde. Onun sizde bazı yarattığı rahatlama etkileri falan oluyor. Ve bu birkaç hafta sonrasında yediye, sekize, ona çıkarsa aynı etkiyi sağlamak için e, gereken miktar, bu bir tolerans göstergesi ve bu bir bağımlılığın önemli bir göstergesidir. İkincisi de çekilme belirtisi. Yani diyelim ki siz ara ara sigara içiyorsunuz ve içmediğiniz bir zaman bir takım Yoksunluk belirtilerini hissediyorsunuz.
Hı hı, evet.
Çekilme e, belirtilerini yaşıyorsunuz. Canınız çekiyor, sinirleniyorsunuz, huzursuz hissediyorsunuz, altı hissediyorsunuz. Bunlar da çekilme belirtileridir. Herhangi bir madde için olduğu gibi sigara bağımlılığı için de bunlar e, bağımlılığın ana göstergelerinden bir tanesi.
Peki sigara bağımlılığının kişiye ve topluma zararları nelerdir?
Gençler üzerinde olan zararlarından e, başlayalım.
Evet.
Çünkü sigara bağımlılığının zararları, ciddi sağlık zararları olduğunu hemen hemen hepimiz biliyoruzdur muhtemelen.
Aynen öyle.
E, ama bu zararların önemli bir kısmı çok daha ilerleyen yaşlarda ortaya çıktığı düşünüldüğü için gençler genelde biraz daha bir süre içerim, e, bir şey olmaz gibi bir takım düşünceler içerisinde olabiliyor. Halbuki sigarayı genç yaşta da başlamanın bir takım önemli değişiklikler yarattığını biliyoruz. Bunların en başında e, fiziksel performansın azalması geliyor. E, yani merdiven çıkarken nefes nefese kalma, işte sürekli balgamlı öksürük. Bu e, sigara aslında kandaki dolaşımı bozan bir şey. Yani oksijen miktarını azaltıyor. Bu oksijen tabii akciğerlerde de azalıyor, kaslarda da azalıyor. E, buna bağlı olarak fiziksel performansı hemen hemen her alanda düştüğünü ve kişiyi güçsüzleştirdiğini söyleyebiliriz. Ciltte de e, ortaya çıkıyor. Yine gençlerde sigara bağımlılığının önemli göstergelerinden bir tanesi çabuk cilt yaşlanması, kuruluk e, gibi şeyler olabiliyor. Ama ilerleyen yaşlarda çok çok daha ciddi zararları olabildiğini görüyoruz sigaranın. E, en başında da herhalde söylemeye de gerek yoktur, kanser.
Peki sigara bağımlılığının altında yatan sebepler nelerdir? Ve çevresel, kişisel faktörler bağımlılık konusunda rol oynar mı?
Da aslında sigaraya başlamanın hemen hemen herkeste e, bir çevresel etken ile başladığını e, görüyoruz biz.
Hı hı.
Yani bir şekilde e, çok daha genç yaşlarda, lise, üniversite çağlarında pek çok kişi için arkadaş ortamında deneyerek, e, o çevreye girerek sigara içilen bir ortamda bulunarak başlıyor e, kişiler.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sigara içilen bir ortamda bulunmak, bu maruziyet önemli risklerden bir tanesi. Ama bu e, hani hemen birden bağımlı olduğunuz, olacağınız anlamına e, gelme noktasında kişisel, biyolojik faktörler rol oynuyor. Genetik faktörler yani. Özellikle e, yakın akrabalarınızda anne, baba gibi sigaraya hani uzun süredir bağımlı olan, bırakamayan e, kişiler varsa bu e, bağımlılık potansiyelinizin daha yüksek olduğu anlamına gelebilir ve e, o zaman böyle ortamlarda bulunup arada bir de olsa denemeniz daha da riskli olduğunu sizin için göstergesi olabilir.
Peki sigara bağımlılığı tanısı nasıl konur ve değerlendirme kriterleri nelerdir sizler için?
Ve en önemli şeyler tolerans ve çekilme belirtileri. Bizim tütün kullanım bozukluğu dediğimiz bir tanımız var. Burada e, kişinin zamanla gittikçe artan miktarlarda sigara tüketiminin olması, e, başarısız bırakma girişimlerinin olması, bırakamaması kişinin bir takım yoksunluklar yaşaması, e, ondan sonra sosyal, mesleki, fiziksel veya sağlıksal bazı sorunlar Yaşıyor olmasına rağmen kişinin hala sigara kullanımına devam ediyor olması bağımlılık kriterlerinden. Yine biraz önce söylediğim bu Fagerström testini çözerek de insanların bizzat kendisinin de bir bağımlılık yaşayıp yaşamadığını anlamaları da mümkün olabilir.
Sigara bağımlılığı tedavisinde kullanılan yöntemler nelerdir?
Evet. Sigara için bırakıp e, tekrardan başlamanız, yani başarısız bir bırakma girişimi sayısı ne kadar artarsa ilerleyen zamanda o kadar uzun süreli bırakma ihtimaliniz o kadar artıyor.
Hı hı.
Yani başarısızlık insanın gözünü korkutmaması gerekir. Bu olumlu bir adım olarak görmek gerekir. Öncelikle tabii ki bazı ilaçlardan faydalanıyoruz. Çünkü sigara beyindeki bir takım ödül merkezlerini, bağımlılık merkezlerini etkileyen bir madde. Ve bu e, merkezleri, o kimyasal değişiklikleri, sigara yokkenki olan o değişiklikleri vücudun herhangi bir sıkıntıya girmemesi adına o eksiklikleri tamamlamak üzerine kullandığımız bazı e, ilaçlar var.
Hı hı.
Bunların en basitleri aslında nikotin e, replasman tedavileri, nikotini vücuda e, tekrar sağlama konusunda bantlar, sakızlar gibi bazı uygulamalar var.
Hı hı.
Basamaklı tedavilerimiz var. Bunlarla bırakamıyorsa kişi eğer, o zaman bir takım hani e, daha etkin e, ilaçlarımız var. E, hem bazısı sigara bıraktırma polikliniklerinden alınabiliyor, hem bazısı e, il sağlık müdürlüklerinden devletin e, sağladığı şeyler, bazısı eczanelerden alınabiliyor. Ama bu konuda tabii ki bir uzmana, hani böyle körlemesine bir ilaç yazdırmaktansa bir uzmana gidip e, onunla konuşmakta, kişiye uygun bir ilaç seçmekte daha fayda var.
Hı hı. Peki sigara bağımlılığı tedavisinin başarılı olma oranı yüzde kaçtır?
Kişinin motivasyonu çok önemli burada. Eğer kişi kendisini bırakmaya hazır hissediyor, bunun zararlarının farkında e, ve motive ise bu oranın çok çok yükseldiğini söyleyebiliriz. Sigarayı açıkçası zorla bıraktırtan, hiçbir şekilde içmemenizi sağlayan bir tedavi yöntemi maalesef ki yok. Hiçbir bağımlılık için yok.
Hı hı.
Kişinin motivasyonu çok önemli. Motivasyon olduğu zaman bu oran kat kat artıyor. Hiçbir motivasyonu olmasa bile bir kişinin yüzde otuz kırk oranında bir takım kimyasal tedavilerle bu e, sigara bağımlılığından kurtulabildiğini söyleyebiliriz.
Sigaraya başlamamış olan kişiler için verebileceğiniz tavsiyeler nelerdir?
Yine sigarayı başlatan sebepler neyse bunlardan uzak durmak.
Hı hı.
Yani biz klinikte görüyoruz. Daha çok çevresel sebeplerle insanlar başlıyor. Biraz önce konuştuğumuz gibi, yani sigara içilen ortamlarda e, mümkünse bulunmamak, hayır diyebilmek, bunun bir kere kullanımında bile ne kadar zararlı bir şey olabileceğini ve içinden belki on yıllarca çıkılamaz bir döngü içine kişinin e, girebileceğini e, bilincinde olarak bir kere bile olsa bu işe e, girmemek, sınır koymak çok önemli. Bazı insanların da e, yani ikinci sık e, başlama sebebi olduğunu söyleyebiliriz bunun. E, stres ve bir takım yaşantısal sıkıntılarla sigaraya başladığını e, da görüyoruz. Dolayısıyla burada stresle baş etme yöntemlerini öğrenmek de çok e, faydalı olur. Öncelikle kişinin tabii ki bunu kendisinde e, bu yöntemleri keşfetmesi faydalı olur.